Biliyorum ama bence benim için endişelenmeyin, tamam mı? Ben hemen dönerim. Öğretmenim ama bir gün orada tatil yapacaksınız. Neyse boş ver. Neyse. Ben sizi bir tane kişiye bırakacağım ama sakın e, kendinize bir iyi bakın, tamam mı? Benim bir günlük bir işim var da. Peki. Aa doğru. Doğru, o size gelecekti. Bilmiyorum. Bir saniye ben telefonla görüşeyim. Telefonla görüştükten sonra. Of, hayır çocuklar. Maalesef onlara gidecekmişsiniz. Ama onların bize gelmesini istiyoruz. Üzgünüm öyle dedi. Hadi gelin. Gidiyoruz. Öğretmenim ben gitmek istemiyorum. Nerokort sakin ol. Evet kötü bir şey. Merak etme biz seni koruruz. Aynen. Nerokort ne baya. Ama aslında bence Nerokort o kadar şapşal biri değil ki. Sen benden bahsediyorsun. Yok ya ben senden bahsetmiyorum. Ya yürü be. Yürü be. Yürü. Tamam ya. Varınca. Ay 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 hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben çocuklarınıza bakarım. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Önce çocuklarıma bir evi göz gezdirebilir misiniz? <gasps> Burası bir efsane. Evet tabii ki efsane olacak. Burayı sizin için yaptık. Tamam ben gidiyorum. Tabii tabii siz gidin ben bakarım çocuklara. Tamam. Şimdi çocuklar beni dinleyin. Bu bizim salonumuz değil mi? Bu kadın niye bu kadar sert ya? Aynen. Değil mi? Ay evet evet hocam evet. Sence bu koltuk ne? Ee, bir saniye ben bu koltuğu biliyorum. Bu bizim evin aynısından da var. En havalı modern tasarım. Aferin kızım. Ya. Kızım azıcık sakin olur musun? Hiracığım sakin ol. Şşt, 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 şşt. Tamam. Sen söyle. Ee, bu ne? Bu en havalı modern mutfağı beş bin. Harika. Tüm evleri gezdirince. İnin kucağımdan kızlar. Burası da sizin odanız. Ama hiç oyuncak yok ki. Tabii ki olmayacak. Çünkü ben sizin kötü öğretmeninizim. Ya lütfen bize böyle davranma. Biz daha küçüğüz. Size ne? İstediğim gibi davranırım. Bu kafayı yemiş ya. Aynen. Siz benim hakkımda mı konuşuyorsunuz? Cezalısınız. Dur dur. Hayır yani senin hakkında konuşmadık. Umrumda değil. Yine de cezalısınız. Yine de Ha, hayır, hayır. <laughs> Yapmayın. Ne olur yapmayın bize. Tamam, tamam ne yaptıysak özür dileyim. <laughs> Ne olur bize yapmayın bunu. Üzgünüm, yapacaktım. Neyse. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bu kesin. Siz ikiniz cezalısınız. Gelin bakalım. Yoksa sizi sofa, sizi bir sopayla döverim. Tamam hocam, ne isterseniz yapayız biraz. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuklar, şimdi gidin marketten yemek alın. Gelin. Burada size yemek kız yemek yapın bana. Ama buzdolabından yapamaz mıyız? Yapın dedim. Tamam. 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 Bir tane kız, bir tane erkek göndereceğim. Of ya. <laughs> Bu hoca çok kötüymüş. <laughs> Şuradan slime yapsak. Aa, slime en sevdiğim oyun. Ben, ben, ben pembe çok severim. Çok iyi. <laughs> En sevdiğim oyun. Mu, keyfimize bakalım. Of Allah'ım ya. Bir şurada bekleyeceğiz yani. Hı. Yemekleri biz mi pişireceğiz? Evet, siz pişireceksiniz. <laughs> O ses ne? Hocam o ses ne? Sana ne? Kızlar, çabuk bırakın o slime'ı. Bırak benim o kızımın slime'ını. Özür dileriz. Burada bir şey olmayınca biraz oyun oynamak istedik. Çünkü e, bizde bir, bir tane bile oyuncak yoktu. Size ne be? He. Sizi... Ah! Ha! Ha! Ne olur yapmayın bize bunu. <laughs> Ha! Yapmayın lütfen. Size ne? Bir daha olursa olsun. Döveceğim size. Sen de cezalısın. Ama ben ne yaptım ki? Kızım zaten her yerin çamurlu, çok kötü kokuyorsun zaten. Ah! Şimdi seni bir banyo yaptıracağım. Git pis pis yerde yıkan. Ama yıkan. Siz de markete gidin. Tamam. Hadi gel.
Uf, ne yapsak, dışarı falan mı çıksak ya? Ben çocuklarımı özledim. Ben çocukları almaya gidiyorum. Evet Sophie, ondan sonra da şöyle oldu. Kim ya? Kim? Bakayım. Sen burada otur. Ay hoş geldin. Hoş bulduk. Hmm, merhaba. Ha Sophie, sen beni hatırladın mı? Aa, kız ben seni hatırlamaz olur muyum hiç? Ben seni çok seviyorum. Beni. Yani ama kavga ettiğimiz zamanları unutma. Gece gece beni uyandırdın. Zaten bu gece beni uyandırdın. Kutlamaya gittin. Öğrencileri de alsaydın bari. Ben de öyle düşünüyordum ama onların yaşı tutmuyor. Bana bak. Seni şimdi bir atayım aşağı. Hayır ben seni atayım. Kızlar kızlar. Ya, durun sakin olun. Hayır. Ah! Kızlar ne oluyor size? Aa bakın. Bak kavga çıkacak neredeyse, Allah Allah. Neyse. Senin bir günlük tatilin nasıldı? İyiydi yani, iyiydi. Hadi neyse çocukları almaya gidelim. Son şey söyleyeyim. <laughs> Hocam ne olur yapmayın. Lütfen yapmayın. <laughs> Ne olur yapma bana. Seni döverim. Ha dur. Hira bunu sen yap. Ben diğerlerini yapacağım. Ha al sana. Ah, ah. Yapmayın ne olur yapmayın. <gasps> Öğretmenim. <gasps> Sen ne yaptın? İnanmıyorum. Söz vermiştin ama çocuklarıma saygılı olmamıştın. Ver öğrencilerime. Vermeyeceğim. Seni ittiririm şimdi oraya. İttirirsen ittir. Ver çocuklarımı. Hepsini. Ver. Ver. Hepsini ver. Ver çocuğum. Aa hayır. Vermeyeceğim. Alıyorum çocukları. Benim o. Ha. Benim o atlasım. Benim. Benim. Ben onu tutarım. Ben en güçlüsüyüm. Kız. Bağırma lan öğrencilerime be. Aa yaptığın ayıp oluyor ama. Bir saniye bir saniye. Ben alıp gidiyorum çocuklarımı. Sen onları şey yap.
Hayır, öğrencilerim. Ne yaptın sen? Üzgünüm, bunu yapmak zorundayım. Ha, hayır, niye ittiriyorsun beni? Heh, içeride iki tane öğrenci kalmıştı, onları ben götüreyim. Çocuklar gidiyoruz, sizi kurtarmaya geldim. <laughs> Bu bizi şey yapıyor ya. Bak, bir daha yaparsan ya polise çağırırım seni. Hayır. Ah. Kaçırdım. Hepsini kaçırdım. Arkadaşlar, sence bu bölüm biraz üzücü olmadı mı? Erkekler sakinleşebildi. Kızlar hala ağlıyor. Ben onu istemiyorum. Bir daha gitmeyeceğim oraya. <laughs> Tamam, ağlama sen, ağlama. Ağlamayın, ağlamayın, ağlamayın. Sadece kızlardan biri sakinleşebildi. Neyse artık. Umarım herkes sakinleşmiş. Bir daha göreyim, bir daha gitmeyeceğiz. Gitme, gitmeyeceğiz zaten. Benzin vermeyeceğim artık. Neyse arkadaşlar, artık sorun kalmadığına göre biz şöyle bir kutlama yapalım mı? Aa, çok iyi bir fikir. Neyse telefonumu getireyim, kaydedeyim size. Arkadaşlar güzel bir maceraydı. Biraz üzücü olduğu belli olabilir ama. Neyse şimdilik bu, hoşça kalın.